Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Bu programda benim araştırmayı, okumayı, öğrenmeyi çok sevdiğim bir alan olan dinler tarihi ile ilgili bir konuyu ele alacağım. Mezopotamya coğrafyasının en eski dinlerinden biri olan Ezidiliği anlatacağım. Ezidiliğin inanç özelliklerinden en dikkat çekici olan birini marula dair çekincelerini ifade edeceğim. Korkularını dile getirmeye çalışacağım. İnançlarının özellikleri arasında sadece marul korkusu yok. Tavus kuşu da çok önemli bir yere sahip Ezidiler için. Şeytan ve ateşle ilgili inanışları tarih boyunca şeytana tapıyor oldukları yönünde yanlış bir algıya yol açmış. Hazreti Hüseyin ve Ehl-i Beyt'in Kerbela'da şehit edilmelerinin emrini veren Emevi halifesi birinci Yezid'in taraftarı oldukları iddiasını reddediyorlar. Kendilerine bu yüzden Ezidi dendiği görüşünü kabul etmiyorlar. Vaftiz ediliyorlar, namaza benzer şekilde eğilerek ibadet ediyorlar. Ateşi kutsal sayıyorlar. Marul, salatalık, börülce ve balık gibi yiyecekleri haram olarak görüyorlar. Peki şeytana taptıkları yönündeki algının sebebi ne? Şeytanla ilgili ne düşünüyorlar? Neye inanıyorlar ve ibadetlerini nasıl yapıyorlar? Ahirete inanıyorlar mı? Tavus kuşu Ezidiler için neden kutsal? Ve bir sebze olan marula dair kaygılarının marula ya da marul bahçesine yaklaşmamalarının sebebi ne? Bu soruların ve daha fazlasının cevaplarına geçmeden önce beğeni, yorum, abonelik ve katıl butonuyla üyelik hatırlatmamı yapayım. Rubicon Tarih, Ezidilerin inanç değerleri ve marul çekinceleri dosyasıyla başlıyor. Ezidiler geçtiğimiz yıllarda, iki bin onlu yıllarda terör örgütü IŞİD'in Irak'ta onlara yaptığı zulümler nedeniyle Türkiye'nin ve dünyanın gündemine geldi. Çok acımasız ve insanlık onuruyla bağdaşmayacak zulümlere maruz kaldılar. Ezidi kadınlar ve kız çocukları köle pazarlarında alınıp satılan bir meta olarak kullanıldı. Toplu tecavüzlere uğradılar. İnsanı insanlığından utandıracak rezilliklerin mağduru oldular. Maruz kaldıkları zulümler Ezidilere dair merak uyandırdı. İnançları, kültürleri, gelenekleri ve sosyolojik özellikleri üzerine Zülfü Livaneli de Huzursuzluk adında bir roman kaleme aldı. Ezidilerle ilgili program yapma fikri de Huzursuzluğu okuduğumda ortaya çıktı benim için. Kitapta kurgusu da konusu da hayli ilginç ve etkileyici. Zülfü Livaneli yine harika ve bir o kadar da hüzünlü bir romana imza atmış. Evet, Ezidiler şeytana taptıkları iddiasını reddediyor. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi emrini veren Yezid'e taraftar oldukları ithamlarını kesin bir dille reddediyorlar. Ezidiler yol göstericileri olarak kabul ettikleri muhtemelen de efsanevi bir kişilik olan Yezid bin Ezidiyan ile Emevi Sultanı Yezid bin Muaviye arasında isim benzerliği dışında başka bir ortak nokta olmadığını dile getiriyor.
Ezidi kelimesinin bu dinin tanrısı olan Azda kelimesinden türetildiği iddia ediliyor. Kürtçe'de tanrı anlamına gelen kelime Ezda. Ezda beni yaratan, veren ve var eden anlamlarına geliyor. Ezidiler Allah'a peygambersiz olarak inanan halk anlamına gelen Ezdayı olarak adlandırıldıklarını ifade ediyor. Şeytana taptıkları şeklindeki yanlış algının sebebi ise şöyle ifade ediliyor. Ezidiliğe göre önceki ilahi dinlerde anlatılan düşmüş melek şeytan, diğer dinlerde olduğu gibi yaratıcının buyruğuna rağmen insan karşısında eğilmiyor ve saygı göstermiyor insana. Bu durum, yani insan karşısında eğilmemesi, Ezidiliğe göre şeytanın aslında ne kadar asil olduğunun tüm evrene ispatı. Şeytan yaratıcı tarafından sınanmış ve bu sınavı başarıyla verip tüm insanlığın ve dünya işlerinin başına geçme hakkını kazanmış diye inanıyorlar. Ezidilik inancında düşmüş melek, Tanrı Azda tarafından yaratılan ve kendisine evreni ve insanları yaratma görevi verilen melek tanrı olarak niteleniyor. Ancak burada düşmüş meleğin sahip olduğu özellikler diğer dinlerden farklı. Ezidilikte Tanrı dünyanın sadece yaratıcısı, sürdüren, idare eden değil. Tanrısal iradenin vücut bulması için düşmüş melek yani şeytan bir nevi aracılık rolü üstleniyor Ezidiliğe göre. Düşmüş melek, melek tavus olarak adlandırılıyor ve bir tavus kuşu ile simgeleniyor. Gururlu bir melek olduğundan Tanrı'ya isyan etmiş Ezidiliğe göre şeytan. Ceza olarak kırk bin sene orada yanmış, sonunda döktüğü gözyaşları bu ateşi söndürmüş Ezidiliğe göre. Artık Tanrı'yla barışık olduğuna inanıyorlar düşmüş meleğin, yani şeytanın. Düşmüş meleği ateşin yemek pişiren ve yangın çıkaran bir durumunun olması gibi kabul ediyorlar. İki türlü sonuçları da olabiliyor insan için. Hem iyi hem de kötü sonuçları olabilir. Melek Tavus Ezidiler için en güçlü melek ve aynı zamanda affedilmiş şeytanı simgeliyor. Şeytan kelimesi mukaddes olduğu gerekçesiyle ağza alınmıyor Ezidilikte. Ezidilikte Tanrı özünde iyilikle dolu olduğundan ibadet edip onun gönlünü kazanmak gerekmiyor. Aksine ibadetin ona değil, yani Tanrı'ya değil, içi kötülüklerle dolu olana, yani tavusa yapılması gerektiğine inanıyorlar. Bu sayede kötülüğün en büyük kaynağından korunacaklarını düşünüyorlar. Yani iyilik ve kötülüğün kaynağı aslında melek tavustur Ezidiliğe göre. Ezidiler melek tavusa ibadet ediyorlar. Ezidi inancında melek tavus yani şeytan kötü bir melek değil, yanlış anlaşılmış ve sonradan affedilmiş iyi bir melek. Ahiret inancı gibi sonradan hesap verilecek bir yerin varlığı söz konusu değil Ezidilikte. Yeniden doğuşa, şekil değiştirmeye inanıyorlar. İnsanın inanışına ve yaşayışına göre dünya cennete de cehenneme de dönüşebilir. Cehennem insanın içinde kontrol edilmesi gereken ateştir Ezidilikte. Melek Tavus da bütün bu işlerin denetleyicisi ve Tanrı'nın bu dünyadaki gölgesidir Ezidilikte. Ezidilik bir sır dini gibi. Ezidiliği yaymak da yasak. Bu yüzden Ezidilik hakkında insanlar çok fazla bilgiye sahip değil, çok fazla bilgiye sahip olmak mümkün olmuyor.
Misyonerliğe kapalı bir inanç Ezidilik. Cemaat dışındaki kişilere dini bilgi verilmiyor. Bazı tarihçiler Ezidilerin İslam dinini yeterince bilmemesi nedeniyle eski inançları Zerdüştlük ve bölgede mevcut olan Hristiyanlık dininden etkilendiklerini ileri sürüyor. Karma ve eklektik bir din ortaya çıkardıklarını savunuyor tarihçiler, bazı tarihçiler. Ezidiliğin kurucusu bilinmemekle birlikte kökeninin Lübnanlı Şeyh Adi bin Musafir'e dayandığı rivayet ediliyor. Emevi hanedanı soyundan olduğu belirtiliyor Şeyh Adi'nin. Bağdat'ta meşhur İslam alimi İmam Gazali'den ders almış bir sufi olarak biliniyor Şeyh Adi. Daha sonra Irak'taki Sincar yani Şengal bölgesine yerleşiyor Şeyh Adi. Lalish Vadisi'nde bin yüz altmış ikide öldüğü ifade ediliyor. Ezidiler Tanrı tarafından seçilmiş bir halk olduklarına inanıyor. Birçoğu Şeyh Adi'nin vahiy aldığını kabul ediyor. Ezidiliğin Musaf-ı Reş ve Kitab-ı Cilve adlı iki kutsal kitabı bulunuyor. Bu kitaplarda tek tanrı inancı vurgulanıyor. Ancak semavi dinlerdeki gibi bir peygamberlik inancı bulunmuyor. Peygamberlik inancı farklı, semavi dinlerdeki gibi değil. Ezidilikte Tanrı elçi göndermeksizin doğrudan bilgi verebiliyor insanlara ve isterse insanları doğru yola sevk edebiliyor. Ezidilikte sonradan Ezidi olunmuyor. Bir Ezidi'nin başka bir dine geçmesi ise en büyük günah olarak kabul ediliyor. Dini ritüeller sözlü bir şekilde nesilden nesile aktarılıyor. Ezidilikte sözlü edebiyat Kürtçenin Kırmançe lehçesinde kendini koruyor. Ezidiler sabah, öğle ve akşam olmak üzere günde üç defa dualar okuyor. Bunun dışında her yıl Nisan ayının ikinci haftasında başlayan Kırmızı Çarşamba bayramından önce üç günlük oruç tutuluyor. Oruçluyken Müslümanlar gibi bir şey yemiyorlar. Diğer dinler gibi ibadetleri yok Ezidilerin, farklı. Sadece ruhani din adamlarının türbesini ziyaret ediyorlar. Türbelerde çıra yakıp dua ediyorlar. Ezidilerin kutsal tapınakları Irak'ın Duhok ilinin Seyhan ilçesindeki Laleş Vadisi'nde bulunuyor. Her yıl Nisan ayında farklı ülkelerden hac niyetine buraya geliyor Ezidiler. Şeyh Adi'nin türbesini ziyaret ediyorlar. Buradaki beyaz çeşmede yıkanıyorlar. Yeni doğan çocukların da mutlaka bu çeşmede yıkanması ve daha sonra sünnet edilmesi gerekiyor. Bir Ezidi sünnet olmadan ölse bile cenazesi defnedilmeden önce sünnet edilmesi gerekiyor. Ezidiler diğer bazı Kürt ve Orta Doğu toplumları gibi aşiretlerden oluşuyor. Ezidiler arasındaki toplumsal örgütlenme düzeni Hindistan'daki kast sistemine benzerlik gösteriyor. Bu sisteme göre toplum şeyh, pir ve müritler olmak üzere üç kesimden oluşuyor. Bu üç kesim arasında evlilik dini olarak kabul edilmiyor. Ezidilerin başka din mensuplarıyla da evlenmesi yasak. Dünyada Ezidi nüfusun en yoğun olduğu ülke Irak olarak biliniyor. Buradaki nüfuslarının beş yüz bin olduğu belirtiliyor. Ağırlıklı olarak Musul'un Seyhan, Hamdaniye, Sincar ve Duhok merkezi ile çevresindeki köylerde yaşıyorlar. Türkiye'de ise Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Mardin ve Şanlıurfa illerinde ikamet ediyorlar. Ezidilerin bir kısmı da Almanya, Fransa, Belçika ve diğer Avrupa ülkelerinde yaşıyor.
Dünyada Ezidi nüfusun sekiz yüz bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Gelelim Ezidilerin bir sebze olan maruldan neden çekindikleri hususuna ve diğer haram kabul edilen durumlara. Kürtçe'de marul için has kelimesi kullanılıyor. Kadın peygamber olarak kabul ettikleri Hassa'nın adını anımsattığı için has kelimesini kullanmıyorlar. Doğru telaffuz ediyorsam eğer. Marulu haram kabul ediyorlar bu yüzden. Kuru fasulye ve koyu mavi boya da haram Ezidilikte. Hazreti Yunus'a saygısızlık etmiş olmamak için balık da yemiyorlar. Peygamberlerden birinin sürüsü olduğu için ceylanları da yemiyorlar. Melek tavusa saygısızlık etmemek için horoz da yemiyorlar. Zira horozun tavus kuşuna benzediğini düşünüyorlar. Evet, Ezidilik inancı ve Ezidilerle ilgili bilgiler özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı, Rubicon Tarih'e abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarih'i takipte kalın.